Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serimizde kaldığımız yerden yepyeni bir bölümle devam ediyoruz. Bugün gördüğünüz gibi End'de sevgili dostlar, End'de bizimkiler saat şu an gecenin dördü. Bizimkilere bir sürpriz yapacağım. Normalde yarın biz bu videoyu beraber çekecektik ama ben bizimkilere bir sürpriz olsun dedim. O yüzden ee, bir adet Enderman farmını buraya inşa edeceğiz. Şimdi buraya malzemelerimi getirdim. Bu tarafa platform yapınca buradaki malzemelerimizi de alırız. Şimdi sevgili dostlar, ilk öncelikle End'e geliyorsunuz. Şunları da yanıma alayım. End'e geldikten sonra şu platformun üzerinden yapraklarla, kirli yapraklar daha kolay oluyor. yüz yirmi sekiz blok bu tarafa doğru gidiyorsunuz. İstiyorsanız siz bu tarafa gidin, istiyorsanız bu tarafa gidin. Ama ben buradan bu tarafa gitmeyi daha tercih ediyorum. yüz yirmi sekiz blok garanti olsun diye yüz otuz beş yapın daha iyi olur. Çünkü End adasından ne kadar uzak olursanız o taraf verim, yani kuracağınız şey farm verimi daha artar. Şimdi o zaman böyle hızlıca ben yüz otuz blok gideyim, hemen gelelim. Sevgili dostlar. Hadi bakalım. Şimdi sevgili dostlar, tam tamına yüz otuz beş blok ben buraya geldim. Şimdi üstüme biraz da malzeme aldım. Bir de isim etiketi almayı unutmuşum. İsim etiketini aldım. Geldim. Şimdi şununla yüz otuz altı yaptı. Okey miyiz? Okeyiz. Şimdi ya şuradan adadan yüz, en az yüz yirmi sekiz blok uzakta olması, olmamız lazım ki o tarafta e, Enderman'lar spawn olmasın. Şimdi gelelim şu iş konuya. Şimdi yüz otuz altıncı bloğa bunu koydum. bir bir, iki, üç, dört, beş. beş buradan geldim. iki, bir, iki, üç, dört, beş. beş de buradan geldim. Burası ne yaptı? Toplamda on altı blok yaptı. Onunla okeyiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Bu da on birinci blok. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Tamam. Sonra yine on bir blok buradan zaten hali hazırda bir on bir bloğumuz var. Tamam, on bir blok buraya geldik. Şöyle. Hoppa. Buraya hemen platformumuzu döşüyoruz. Burası on bir on birlik bir alan arkadaşlar. Tamam, on bir on birlik alanımızı döşedik. Hemen elimde meşaleler var. Buraları aydınlatıyorum ki Şimdi burada şeyler spawn olması, şu noktada spawn olabilir ama mühim değil. Şimdi bakın buranın tam ortasından bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, tamam mı? Onu kırmayaydım iyiydi de. Neyse bir, iki, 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 üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş. Sonra şu şekilde üçe üçlük bir alan açıyorsunuz. Onlar aşağı dursun. Önemli değil. Burası tam bir ortalı şekilde yapmış bulunuyoruz. Okey mi? Okey. Tamam. Şimdi artık şuradan malzemelerimi alabilirim. Bak şu Ender sandığını da buradan alayım. Aslında onu oraya koymuştum ne olur ne olmaz diye ama gerek yok. Şimdilik burada kullanacağımız için daha sonra buraya bir Ender sandığı bırakırız. Oraya da buraya da. Şimdi ne koyalım? Şu crafting table'ımız şurada bir dursun. Bunu şöyle bir içe koyalım da daha sonra bir şeyler falan yaparsak falan. Bak, yapıldı niye açtın? Şunu koy ve şunu koy. Şimdi sonra şuradan şunları alıyoruz. Şunu alıyoruz. Bu bizim işimize yarayacak. Bunu buraya koyuyoruz. Şunu komple bloğa çevirdik. Şey, yarım basamağa çevirdik. Şimdi bir, iki ve üç. Tamam. Bunu bir aklınızda tutun. Öncelikle. Şimdi şuradan Ender sandığımızı alalım. Ender sandığımızı da buraya bırakalım. Bunu buradan bir alalım. Şimdi buradan bana huni lazım. Sandık, sandıka, sandıka, sandıka. Sandık yapacağız onun için. Dur neyse. Şurada yedekte buldurduğum şeyler vardı. Bu arada ha şunu da söyleyeyim. Yasin e, dün ent yapmış, ent yağması yapmış. altı tane falan şey bulmuş. Kanat bulmuş. Birer tane de ekstra olarak bize verdi. Yasin'e de orada teşekkür ettim de yine de teşekkürler. Burada da bakayım büyülerim var mı? Şimdi bunları bir ara basalım. Bunları bir ara basalım. Şimdi ee, dur. Şimdi bir tane sandık yetmez. Ben buraya bir ikili sandık yapayım. Şimdilik bunları buraya atalım. Lazım olur dursun onlar. Benim biraz daha değerli chest'im gibi bir şey. Bu arada bir adet e, servet kazmam ve bir adet de servet küreğim var. Servet küreğin tamamının hepsi şey basılmış değil.
Ee, adını siz söyleyin. Bütün büyüleri basılmış değil. Sadece servet, serveti basılmış. Sonra sandığımızı şöyle şu iki bloğu da alıyorum. Şu bloğu şuraya koyuyorum. Ona bakaraktan şöyle iki blok atıyorum. Bunu attım. Şimdi bize dokuz adet burada şey lazım sevgili dostlar. Şimdi bu ikisini buna bakarak atıyoruz. Sonra bunları da buna bakarak atıyoruz. Şimdi attım. Attım, attım. Denemesini yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra buraya da dokuz adet şu şekilde halı bırakıyoruz. Elimde gri hali vardı. Gri halı kullandım. Artık siz hangi blokları kullanmak istiyorsanız ya da renkleri. Şimdi biz buraya iki buçuk blokluk bir alan yapmıştık. Şimdi bu halıları koymamızın sebepleri, Endermenler yukarıya düştüğü zaman Endermenlerin boyu üç olduğu için bize bizi görüp vurmasınlar. Ha, çok dibine girerseniz zaten şu şekilde sizi görürler. Ama şu hizadan şöyle vurursanız yani görüş mesafeleri kapalı olacağı için bizi göremeyecekler. Sonra şunun üstüne çıkalım. Şu platformu komple bu şekilde kapatıyoruz. Dur, bu fazla oldu biraz. Şöyle yani on bir on birlik alanda tekrardan yine bir e, yarım basamakla kapatma alanı yapıyoruz. Aynı şekilde. Sonra şurayı da kapatalım. Ben burayı hızlıca bir kapatayım. Replay modu yüklemediğim için buralar bu şekilde hızlıca kapatacağız. Ee, yani replay modu yüklemiş olsaydım buraları size replay'de gösterebilirdim aslında. Ama yani şu anda replay'de izlemenin bir şeysi yok arkadaşlar açıkçası. Şunu kır. Şunu da kır. Tamam. Hadi şurayı bir kapatıp geliyorum. Tamam, burayı kapattık. Şimdi burayı açık bıraktık tabii ki de. Neden? Çünkü Endermenlerimiz buraya düşecek arkadaşlar. Endermenlerin boyu dediğim gibi üç olduğu için kafalar buraya takılacak şu bloğa ve oradan da bize bir şey yapamayacaklar. Yanlış yere koymuşum. Ha, tamam. Şimdi, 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 şimdi. Şunlar yetmeyecek gibi şu bloklarım ama e, şunlardan fazla yapmıştım. Bunlar peki tekrar tekrar attığım zaman şöyle üç blok daha çevirelim bundan. Tamam. Tamam. Sonra şunlardan alalım. Sonra şundan alalım. Ee, şunlardan niye alıyorum bilmiyorum ama aldım. Sonra şunları yarım basamaktan yapalım. Tamam biz tamamız. Tamam değilsek de şunları yanımıza daha sonra şey yaparız. Şimdi şunu da kıralım. Bu arada bana gelsin. Şimdi buradan üste çıkacağım tekrar. Sevgili dostlar. Şimdi şunları kırdım ve buraya attım. Şimdi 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 Hı. Şöyle. Şöyle. Heh. Şimdi sevgili dostlar şunları tekrardan altlarına atalım. Şimdi atayım üstüne rahat çıkabileyim. Şimdi iki blok buraya, iki blok buraya, iki blok buraya. Sonra bu şekilde yarım basamaklarla döneceğim. Şimdi burası ilk kat. Tamam mı? Sonra bir, iki, bir, iki, tık tık, bir, bir, iki, tık tık tık, bir, iki, tık tık tık. Şimdi şurayı da atalım. Tık tık tık. Şimdi şöyle hemen frikime geçtim. Elimizde şöyle bir görüntü olmuş oldu. Şimdi şu hattan sevgili dostlar gördüğünüz gibi bu hattan tam on üç tane yapacağız. Bu hattan tam on üç tane yapacağız. Şimdi bu birinci hat, bu ikinci hat, bu da üçüncü hat. Bak daha fazla yükseltmenize gerek yok. Yoksa eğer bunları daha fazla yükseltirseniz on üçten daha fazla yükseltirseniz Enderman'ler artık yukarıda kaybolacaklardır siz aşağıya geldiğinizde. Niye? Çünkü oyunda bir doğma belli mesafe aralıklı doğma bir kapasitesi var. O yüzden onlar da belli o kapasiteyi geçtiğince doğmayacaktır. Şu an hatırlayamadım ama kaç olduğunu, onu geçerse Enderman'lerimiz doğmayacaktır. Şimdi tamam, bu da üçüncü oldu. Şunu kıralım, yanlış koymayalım. Şimdi ben buradan bir on üç blok çıkayım sevgili dostlar. Yukarıda görüşürüz. Ve sonuncu kata gelmiş bulunuyorum sevgili dostlar. Şu an on üçüncü katımızı atıyoruz. Şöyle ve bu da on üçüncü katımız olmuş oldu. Şimdi, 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 şimdi bir aşağıya inelim sevgili dostlar. Hatta sizlerle beraber sayalım. Değil mi? Şöyle frikemi açtım. Şöyle geldim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bunda okey, hemfikiriz değil mi? Bunda hemfikiriz. bir, iki kapattım. Şimdi yaprakları koymamın sebeplerinden bir tanesi, bunu sor-, sorabilirsiniz belki. Sormadan ben cevap verip Enderman'ler bu yüzeyde doğamıyor. Bir de bunlara su koyarsanız daha da tatlı olur. Şimdi aşağıya geldik. Babalar. Şimdi, şimdi, şimdi.
Şimdi ben bunları yarım basamaktan yapmayı planlıyorum açıkçası. Ee, şimdi dur. Şunların yarım basamağı var miydi? Yok idi. O yüzden sadece bir tek etrafını bunlarla dönmeyi düşünmüştüm ama yoksa yapacak bir şey yok. Bunları buraya atalım. Bunlarla işimiz kalmadı. Bunları hatta düşürüp koyduk zaten. Ee, bir iki blok daha alalım. Yetmezse yine gelir aşağıdan yaparız sevgili dostlar. Şimdi ben size noktalarını göstereyim. O yüzden gerisi mühim problem değildir. Ve yukarı doğru çıkıyoruz. Şimdi şu platformu konabilirsem çok iyi olacak bu konuda. Tamam. Şimdi öncelikle şu bir. Bakın şu bir. Şu bir. Şu bir. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi on üç blok oradan gittik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç. on üç de buradan geçtik. Klasik Enderman farmı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tabi bu on üçleri yaparken de ne yapmayı unutmuyoruz. bir, iki, üç, dört, dört. bir, iki, üç, dört ve dört. on üç blokla şu tarafa gidelim. Tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dur, sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi bunları koyuyorum ki Enderman doğmasın. Şimdi şöyle bir hat çıkardınız değil mi? on üç blok bu tarafa, on üç blok bu tarafa, on üç blok bu tarafa, on üç blok bu tarafa. Şimdi eğer on üç bloktan daha fazla giderseniz köşelerde Enderman doğmayacaktır. Ve köşedeki Endermanler de ortadaki Endermite'i görmeyecektir. Doğsa bile Endermite'i görmedikleri için de verimi biraz düşüreceklerdir. O yüzden on üç bloktan fazla gitmeyin. on üç blok her zaman kafidir. Şöyle etraflarına dönüyorum şimdi. Buraları komple döneceğim. Yani o yüzden Ee, ben şöyle dönmeyi tercih ediyorum. Daha rahat ve kolay oluyor. Tabii şunları koymasak, birer birer koysak daha iyi olur muydu? Evet, daha iyi olabilirdi ama gerek yok. Giden taşlar bizden olsun. Mühim değil. Bunlar daha sonrasında yerine tekrardan gelir. Sevgili dostlar. Şöyle kapata kapata gidiyoruz. Ben desen yapmayı, ya şöyle Enderman farmındayken desen yapmayı seviyorum. Böyle zeminin böyle bir ufaktan böyle desenin olması hoşuma gidiyor. Yani elimde keşke daha farklı bloklar olsaydı ve daha da güzel şekilde yapabileydik ama hiç problem değil. Bu iki renk de birbirine çok güzel bir şekilde uyuyor sevgili dostlar. Zaten bakın az kaldı bitmek üzere. Ben hem sizlerle sohbet ederek hem de buralar koyarak beraber yapmış oluyoruz. Bunu alayım, o lazım olur. Evet, onu kaybetmek istemem. Onun yapım biraz pahalı. <laughs> Değil aslında da hani olsun. Meşale abi. Tamam, şimdi şuraları da koyalım. Şey yapalım. Şimdi siz buraları tabi izlemeyi seviyor musunuz, sevmiyor musunuz bilmiyorum. Çünkü yorum yapmadığınız için sevgili dostlar. Yani yorum yapsanız belki ona göre davranıp ona göre hareketler ederim. En azından blog konusunda vesaire konusunda. Tabii ki de yine elimden geldiği kadar yaptığınız yorumları dikkate almaya çalışıyorum. Ee, hazırda konular yorumdan açılmışken videoları beğenip kanalımıza abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı unutmayın. Nacizane görüşlerinizle paylaşmak isterseniz aşağıda yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Her zaman eleştiriye açık bir insanımdır. Tabii ki de nasıl açığımdır. Hakaret etmediğiniz sürece hiçbir sıkıntı yoktur. Şimdi şunu şuraya atalım. Artık yavaş yavaş, çünkü bu platformda olduğum için endermenler yavaş yavaş doğmaya başlayacaktır. Şimdi sevgili dostlar, platformumuzu tamamladık. Şöyle zaten yukarıdan görebilirsiniz. Hatta şöyle free cam'le göstereyim size. Platformumuz bu şekilde. Siz istediğiniz blokları kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Şu anki aydınlatma, bunu normal aydınlatmayacaksınız, bilginiz olsun. Ben şu anda Enderman doğmasın, Endermanlerle uğraşmayalım diye onu aydınlattım. Şimdi bu şekilde şuralara Tuzak kapılarını atıyorsunuz. Sonra tuzak kapılarını açıyorsunuz. Enderman'ler bu tuzak kapılarını tam blok gördüğü için yukarıdaki duracak Endermite'ı saldıracaklar ve buradan aşağı düşecektir. Şu şekilde de üç blokluk bir alan, hatta bunu üç ve dört blokluk bir alan yapıp buraya saldırırken buradan aşağı, aa, bir anda aşağı düşecekler. Şimdi şuradan hemen şurayı yaptık. Bunları kırabilirim. Şimdi orta basamağımız şu, şunu kıracağım. Çünkü oraya çit getirdim. Çiti koyduk buraya. Sonra bunu buraya koyduk. Şunu şöyle koyduk. Ve şöyle şuraları kapatıyorum ki Ender Mite'ımız kaçmasın. Sevgili dostlar, son bile atmayayım. Şimdi orta bloğumuz şurası olacağı için Endermite oraya düşürmemiz gerekecek. Yanıma bir sürü bir sürü inci aldım. Şimdi bunu buraya koyduk. Şimdi ölmeden inci atmamız gerekiyor. Canımıza dikkat edeceğiz tabii ki de. Buradan yemek yiyelim. Bu bloğun içine sıkıştık lan. En sevmediğim noktalardan bir tanesi de bu. Şu arkadaşlar zayıf olduğu için kendi zırhlarımı daha hala ayarlıyorum. O yüzden ölme riskimiz olabilir.
Allah'ım şükürler olsun, sonunda bir tane Endermite çıkardım arkadaşlar. Yarım saattir uğraşıyorum gerçekten. Ölme lan, öldün mü? Şş, gel. Gel lan, neredesin? Ölme, bir tane Endermite'ımız var zaten. Zorla çıkardım onu da. Dur bir isim verelim ona da. Ölmesin o manyak. Gel, ekiple survival yaptım adını da. Adını koymayı unutmayın. Gerçekten ismi önemli. Hop aşağı düştük. Sonra vagonumuzu alıyoruz. Şuradan vagonumuzu koyalım. Abi orada baktım çıkmayacak, aşağı ine ine. Hani vagonu da bir tekleyebilsem. Bindim vagona. Vallahi bindi. Aşağı, aşağı ineyim. Aşağıda atayım incileri. Belki aşağıda çıkar diye düşündüm. Sonunda da zaten çıkardım. Çıkart, çıkartır çıkartmaz da zaten şeye girdim. Videoya girdim. Şimdi bunun üstünü ya kapatacaktım da neyse gerek yok. Şimdi torçları kırabiliriz artık. Tamam. Hatta biz şöyle bunu ufaktan itekleyelim mi? Diyecektim ki onu itekledi, o da onu itekledi. Gördüğünüz gibi düştü. Ve biz de aşağı inelim. Şimdi artık deli gibi doğacaktır. Şimdi öncelikle şunu bir alayım. Üstümdeki fazla malzemeleri bunlar buranın buraya atayım. Şu crafting table kalsın üstümüzde. Şunu alayım. Hı. Bunları buraya atalım artık. Ender sandığını da aldım. Şimdi bunların bir veya iki vuruşu kalacaktır. Merak etmeyin, güzel bir kılıçla geldiğiniz zaman buraya sizler sevgili dostlar rahat bir şekilde bu endermenleri öldüreceksiniz. Zaten ben yirmi yedi level'dım. Güzel bir artık X P farmımız olmuş oldu. Bu arada aynen şeyim tamir olmuştur. O yüzden fazla X P gelmiyordur. Şimdi basarak koyarsan koyamazsın. Unutmayın. dört blok yaptım şimdilik. Daha sonra burayı başka bir yol yapabiliriz. Yolu bağ, bağını kopartabiliriz. Her, her şeyi yapabiliriz yani. Ah, kafamı vurmayaydım iyiydi. Şuradan iki blokluk daha yapalım.
Ondan sonra artık videonun burada sonuna gelelim. bir, iki, üç, dört, beş ve şu da altı. Tamam. Baksanıza yağmur gibi, yağmur gibi. Hop. Neyse ben uçuyorum. Bu Enderman farmını arkamda bırakarak gidiyorum sevgili dostlar. Sizler ve sizler videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.